Dünya güzellerimiz Hoan Kim Gölü çevresinde gezinirken birazcık yoruluyor ve soluklanmak üzere bir banka oturuyor.
Safiyem.
Efendim canım.
Ya bir iki fotoğrafımı çeksene, sevgilime yollayayım ya.
Olur.
Gel gel bebeğim gel.
Gidelim de şu hayalet sevgilini at, nereye atacaksan gel.
Ne hayalet ya, ne hayaleti ya. Gel hayatım gel gel. Şöyle çok güzel ama resmimi çek de aşkım desin ki ne kadar güzel.
Ne?
Hadi hadi çek çek. Hadi.
Çekilelim mi? Tamam.
Evet şöyle bir çek.
Ay bu ne aşkmış böyle kardeşim ya.
Göle karşı. Evet.
Bir Faik istemedi böyle bir fotoğraf.
Ah.
Şöyle gel gölün kenarına doğru gidelim.
Hadi gel. Gel.
Ha ha.
Gölü de gör. Gölü de şöyle bir gör.
Böyle.
Evet. Evet evet duralım aşkım.
Böyle duralım mı? Nasıl daha iyi?
Şöyle evet evet.
Sen bu tarafa geç.
Heh, tamam tamam.
Tamam mı?
Geçtim.
Ben bu tarafa geçeyim.
Ha, selfie mi yapıyoruz?
Ha sen, ben bu tarafa geçeyim. Bir dakika dur.
Tamam. Hadi bebeğim.
Ama sen daha uzun boylu çıktın. Ne diye giydin bu kadar yüksekleri?
E sen de topuklusun hayatım.
Hayır az benimkisi.
Nerede az? Vallahi benimki kadar.
Vallahi. Hadi sen bu biraz aşağı doğru in.
Aa, tamam ineyim. Ne yapayım kısaysan?
Azıcık daha in. Hayır ine. Kısa değilim hayatım, benimki ideal boy.
Sen de topuklusun. <laughs>
Gel. Benimki ideal boy.
Ama aynı topuktayız.
Hayır benimki bak azıcık.
E göster.
İşte bak gördü azıcık.
Göster azıcık.
Aha bak çok az.
Aa, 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 yemin ediyorum benimki kadar, bakar mısın?
Çok az. Seninki çok.
Oh my God.
Gel yürü gel. Gel sen fidan boylum gel.
Söyle.
Ne yapalım şimdi?
Evet söyle. Şöyle güzel çek. Desin ki sevgilim ne kadar güzel Banu'm bugün desin. Bana bir kez daha aşık olsun.
Gel hadi çektiriyoruz.
Evet, peynir deyin hanımlar. <laughs> Şahane, gayet güzel. Tam da Banu Hanım'ın sevgilisine göndermelik kareler. Tü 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 tü, 41 kere maşallah.
Ay ama ters ışık ya. Ya Safiyeciğim güzel çek beni ya.
Neresi ya? Dur bir dakika.
Bir kez daha aşık olsun aşkım bana.
Sen daha çok çık hadi.
Ya şöyle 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 dönelim ya.
Nereye yani?
Ya of. Ters ışıktayız ya.
Ay nasıl yani?
Ya şöyle dönelim şöyle.
Aa, nasıl ters iş? Çekiyoruz. Çek, gülecek misin?
Aşkım. Öpüyorum onu.
Hadi bir de böyle ay!
Ay! Ay gitti telefonum.
Allah kahretmesin.
Ay Safiye ya yapacağını sonunda yaptın ama ya.
Aman! Çevir. Hadi bir de böyle ay!
Ay! Ay gitti telefonum.
Allah kahretmesin.
Eyvah! Ne yaptınız Safiye Hanım? İnşallah yedeği vardır telefonun.
Bütün resimler, aşkımın resimleri de gitti. Ya of of Safiye, of Safiye.
Ay ne yapacağız? Ay nasıl yapacağız ya?
İnanmıyorum, gerçekten inanmıyorum sana ya.
Uy, alabilir miyim acaba? Dur.
Nereye <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Dur. Ay nereye gitti ay?
Ay, gerçekten atla telefonumu al.
Ay.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim, yapacağını yaptın sonunda.
Telefon gitti. Tüh tüh. Ay.